Arkadaşlar biz hoş geldiniz. Bugün birlikte Efootball 2025 oynuyoruz. Başlayalım hemen. Oyarzabal topu aldı. Lionel Messi. Aldı topu. Martin Odegaard. Odegaard. Topu aldı Egmison. Araki. Oyarzabal'ı gördü. Kaleci. Az önce arkadaşlar ben kayıttaydım. Kayıt hata verdim maalesef, özür dilerim. Foden. Oyarzabal. Abi çok kötü vuruyor. Phil Foden. Onun potu daha başlamak ki offside olsun kanka. Messi. Oyarzabal gördü. Mikel Oyarzabal. Messi dışarı gitti top. Gol sandım. Bu arada daha fazla
Tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise
Efootball videosu için arkadaşlar aşağıdan video benim kanala abone olursa sevinirim. Belki bu maçta sonra bir tane daha yaparız abi. Kanalımızda ilk Efootball videosu bu arada, şimdi hatırlatayım. Heung-min Son topu aldı ara pasla. Nicola Fagioli.
Robertson. Çeyrek saati geride bıraktık.
Şaka yine hata vermez. Vermez. Oyarzabal. Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal aldı. Oyarzabal top ağlarda.
Oyarzabal.
Mikel Oyarzabal.
Fenerbahçe'nin golü.
Oyarzabal 79'luk.
Adımlarındaki hafiflik,
Öne geçiyoruz Oyarzabal'ın sert şutuyla.
bitirişindeki netlik.
Dakika 20.
Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Oyarzabal tekrar aldı. Mikel Oyarzabal ne oluyor? Fenerbahçe 2 gol birden buldu. 2 dakikada.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten
Bu arada arkadaşlar spiker gerçek hayattaki gibi değil ama olsun yani, çok güzel. Böyle. İnşallah FC 26'da gelebilir yani. Yeni oyuna yani.
gol attı.
Oyarzabal tekrar aldı. Bu kez pas verdi Messi'ye. Messi uzaklara denedi ama olmadı.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetler galiba.
Donnarumma. Hayato Araki.
Messi.
Lionel Messi Phil Foden'ı gördü. Phil Foden tekrar Messi'ye.
Şutu gönderdi.
Messi, Donnarumma, corner.
Kaleci çok güzel oynadı. Güzel karşılama değil mi?
Lionel Messi. 3. dakika olmuş lan. 3 dakika olmuş kayıt.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Lionel Messi. Ödegaard. Moises Caicedo.
Harika bir kontratak şansı.
Inter topu kaybetti. Ödegaard. Ödegaard kaleci. Oo, çok güzel kurtardı. Güzel kurtardı. Donnarumma. Valverde.
Topun peşini bırakmıyor.
Nico Fagioli. Araki. Pres var Araki'den ve topu tekrar kaybediyoruz.
Robertson.
Robertson.
İlk yarı tamamlanmak üzere.
Fagioli.
Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok.
Evet. Arkadaşlar bu sizce hangi spiker? Yorumlara bir yazın bakalım. Bonus sorusu olarak soruyorum.
Geçmeyi başardı.
Bilene helal olsun. Bilemeyen varsa da sorun yok. Bu ara gol geldi.
Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Hat-trick geliyor. Oyarzabal'dan.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindekiler
Oyarzabal bu arada arkadaşlar İspanya milli takımında en çok sevdiği futbolculardan biri. Yalan söylemek gibi olmasın. Ciddiyim. Mikel Oyarzabal tekrar aldı.
gerçekten inanılmaz.
Oyarzabal 5-0.
Gol geldi.
Pardon 5-0 diyorum, 4-0. Çok özür dilerim.
Durmak bilmiyorlar.
4 gol bir daha atıyor. Mikel Oyarzabal tek başına takımı taşıyor resmen.
Tek başına başardı.
Bu arada gol sevinçleri sırasında oyun kasıyor. Her an hata verebilir. Daha maça yeni başlamıştım ki arkadaşlar oyun hata verdi.
İşler neredeyse Kimin muazzam bir momentum yakaladı.
Oyun diyorum, kayıt hata verdi. Ah. Özür dilerim.
Üstten dışarıda.
Sizinle konuşurken oldu. Aga be, 5. gole yaklaşıyordu. Gianluigi Donnarumma kullanıyor auto. Akanji. Oyarzabal'ın presi vardı orada. Messi.
Boşluk bulmayı başardı.
Messi. Oyarzabal'ı gördü ama savunma müdahalesi ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. 5-0 4-0 öndeyiz. Şu 5-0 kafa taktım ya.
Takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
Evet, ikinci yarı. Az bir maç arkadaşlar bu arada. İki maç yapmaya vazgeçtim çünkü
Kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
biliyorsunuz zaten durumu.
Daha ne kadar
Az çok bilen vardır ya.
karşı.
Doğrulama falan filan istiyor. 10 dakikadan fazla olunca.
Fenerbahçe ilk yarıda rakibi adeta sağdan sildi.
Robertson.
Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Caicedo. Messi.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Ve müdahale geldi.
Spiker fena değil bu arada ya.
Ödegaard.
FC'deki gibi aynı. Bir de Mobile Soccer'daki gibi. Messi.
Mikel Oyarzabal iyi yolladı.
Oyarzabal vuramadı ya. Vuramadı. Savunma kapı sanırım orada. Andre Robertson. Ödegaard topun peşinde. Bu arada arkadaşlar ben daima yakından takip et tuşuyla oynuyorum. Daha rahat oynayayım diye. Öyle taktiğim var benim. Ne zamandır.
Artık markajı aldılar.
Oyarzabal dışarı. Abi nasıl dışarı atabiliyorsun? Joyce'i kaleye döndürürüm ayrıca.
Muhteşem bir koşu.
Neyse ya, sağlık olsun. Jose Maria Jimenez.
Tehlike yaratabilir.
Federico Valverde. Phil Foden. Messi. Oyarzabal'ı gördü. Oo, Marcelo ruleti atmıştı orada.
Güzel önlediler. Büyük bir tehlike olacak.
Ama olmadı maalesef. Ödegaard. İki tane Ödegaard var. Sağda.
Fagioli.
Fagioli. Messi. Virgil van Dijk.
Hayal kırıklığına uğrattılar.
Van Dijk'in güzel pasında.
Zayıf.
Oyarzabal bu arada Phil Foden aldı. Foden.
Evet.
Foden dışarı.
Gol! Ayağına
Phil Foden dışarı oluyor.
bekliyor.
Abi nasıl oldu ya?
Karşı atağa çok hazırlar.
Ben bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Phil Foden 96'lık
Zamanda taktik değiştirmeyi değiller.
günlük ödüllerini alıyorum ben bunları.
Robertson.
Ödegaard gördü Oyarzabal'ı. Mikel Oyarzabal.
Müdahale etti.
Ulan Messi bir şey oldu ya. Bugün atamadı bir türlü.
Etkili bir baskı topu koparmayı başardı.
Gerçi ilk video olduğu için sözde öyle söyledim.
Mikel Oyarzabal.
Oyarzabal.
Valverde.
Kasma kasma. Bak kayıt hata verecek sonra. Kasma o kadar.
Hücum ekibi baskı
Moldovano.
bir
Olmadı. Oyarzabal. Oy, çok iyi şuttu lan.
çıkıyor. Sezgileri güçlüydü ama
Maçın bitmesi az kaldı bu arada. Galibiyeti az kaldı. Bu arada ben bundan daha iyisini alacağım ya. Param biriktirdikten sonra.
Inter hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Onlarda da Oyarzabal girdi.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden yapmadığı tartışma konusu olabilir.
Yapay zekada.
Bu dakikadan sonra bir mucize
Oyarzabal. Baktı kaleye. Donnarumma. Ay Messi görmüş ama ya. Ödegaard. Oğlum ne oluyor lan Donnarumma'ya? Hadi gerisi de olursa ki affedersin.
Şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir? Muhteşem bir mücadele.
Robertson.
Mikel Oyarzabal.
Bu arada arkadaşlar her like'ınız bir gol olsun lütfen. Messi gördü bu arada. Ayrıl da gel oğlum. Ayrıl da gel oğlum.
Foden! İnanılmaz!
Hadi be. Hadi be. Güzel güzel gollerdi ama. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi.
Bakılsın, üstün bir mücadele sergiledi.
Arkadaşlar
Eğlenceli bir oyun sundu.
4-0.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz eğer akşam videomu kanala abone olup bildirimleri tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diyorum. Bay bay.
Neler diyebilirsin? Fenerbahçe savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok işe yaradı.